Şanlıurfalı vatandaşlara ekonomi nasıl diye sorduk. Bir kesim vatandaş halinden şikayetçiyken bir kesim vatandaş ise durumun gayet normal olduğunu söyledi. Ülke ekonomisi şu an ne durumda?
Ülke ekonomisiyle yani ben ne diyeyim size şimdi? Zaten herkes görüyorsunuz ablacığım, herkes açlıktan geberiyor yani. Odun olmuş 2 milyar para. Millet evde kışın ne yandıracak?
Odunun bir ton odun 2200.
Evet, 2000 lira para olmuş. Bir ekmek alıyorsun bilmiyorum ne kadar olmuş. Zaten aldığımız para asgari ücret, asgari Tayyip babamız bir veriyorsa 5 geri alıyor. Burada millet nasıl
Peki ülke ekonomisini kim düzeltebilir şu an?
Ülke ekonomisi Selahattin Demirtaş.
Batıyor. Evet.
Peki ülke ekonomisini kim gelirse düzelir, kim düzeltebilir?
Vallahi orasını bilmiyorum. Kim gelse aynı şekil olacak yine. Düzelmez, zor yani. Evet, düzelmez. Ya eski fiyatlara düşse iyi olur. Ondan bilgim yok.
Biz bu iktidardan razı değiliz.
Ekonomi şu an sizce nasıl?
Ekonomi bitmiş, bitmiş, bitmiş.
Peki kim düzeltebilir?
İflasın peşindeyiz. Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani ümidiniz var düzelecek.
Hiçbiri düzeltemez şu an. Sadece zamana bırakmaları lazım.
Ahmet Bey, ekonomi nasıl?
Ekonomi ancak Allah tarafından bize sağlam bir tane gelir. Tayyip'ten daha iyi bir tane gelir. Yani vardır. Yani insan dünyada çok var. Yani düzelir yani. Ekonomi düzelir, dünyanın hali düzelir.
Osman Bey, ekonomi nasıl şu an?
Ekonomi çok kötü ya. Bu durum hiç iyi değil.
Peki ekonomiyi sizce kim düzeltebilir?
Allah-u Teala ancak düzeltebilir. Zor düzelir. Çok zor düzelir. Çünkü şimdiye kadar iyiydi. Mesela Cumhurbaşkanımızın birinci dönemi süperdi. İkinci dönemi normaldi. İkinci dönemden sonra yavaş yavaş kriz başladı. Yani dünyada kriz başladı. Türkiye'de de daha fazla başladı. Yani şey çoğaldı, horoz çoğaldı. Kimsenin kimsenin sözünü dinlemiyor.
Ülke ekonomisi nereye gidiyor?
Ülke kötüye gidiyor. İyi olmak da ancak Allah iyi eder. Kimse iyi edemez, ben sana söyleyeyim. Yani çok zor. Çünkü ederse Tayyip Erdoğan eder. Tayyip Erdoğan daha güçlü var mı? Mesela bugün reis cumhurumuzdur. Meclis elinde. Elinde de sağ olsun yani ne geliyorsa yapmaya çalışıyor. Ama artık şeyden çıkmış. Randından çıkmış. Hem dünyada hem Türkiye'de düzelmeye de çok zor yani. Kimse düzeltemez yani.
Bu ekonomik krizden zaten sadece Türkiye değil, dünyanın tamamı etkilenmiş durumda. Küresel bir kriz. Ama hükümet bunun da üstesinden gelebilecek kabiliyete sahip olduğunu düşünüyorum ben.
Bu ekonomiyi kim düzeltebilir? Mevcut hükümet mi? Değişiklik mi?
Bence mevcut hükümet düzeltebilir. Mevcut hükümet dışında başka kimsenin veyahut da başka bir toplumun, başka bir partinin düzeltebileceğine inanmıyorum ben.
Teşekkürler. Bahri Bey, sizce ekonomi nasıl?
Yani ekonomi şu an Şartlarda hani en küçüğünden en büyüğüne kadar baktığımız zaman yani iyi yönde değil. Ama toparlanmayacak gibi de değil. Hani toparlanabilir ama hani doğru adımlar atıldığı zaman toparlanabilir.
Peki sizce ekonomiyi kim düzeltebilir?
Yani ekonomiyi kim düzeltebilir? Ekonomiyi hani bizler düzeltebiliriz kendi oylarımızla. Hani kendimiz yine oy verdik bunlara. Hani bunlar bu şekilde getirdi. İyi miydi? İyiydi yani, şu an kötü. Ama yine düzeltmek elimizde. Çünkü irade bizde.
Berbat.
Berbat.
Ya, tabii ya.
Durum nereye gidiyor peki?
Uçuruma gidiyor.
Peki ekonomiyi sizce sizin kanaatinize göre kim düzeltebilir? Fikriniz var mı?
Vallahi yeni gelen de düzeltemez, bu da düzeltemez. Tam berbat oldu gitti.